Evet sevgili YouTube, merhabalar efendim. New York'un son bölümüyle karşınızdayız.
Merhabalar.
Videoya başlamadan bir aboneliğinizi, bir like'ınızı, bir yorumunuzu alırız. Yorumunuzu sonra da yapabilirsiniz bitişte. İzin verdik. Hadi bakalım. Şu New York'u bitirek de yeter gari ya. Ben uyuşturucu satıyordum ya. Drug Dealer Simulator takılıyordum. Şu Kaan'la bir Deadpool'a girek.
Ha?
Ha?
Deadpool'a girelim bundan sonra diyorum.
Girelim hocam.
Benzini bitiyor, yakıtı bitiyor şeyin, geminin de kenara yanaşıyoruz da falan filan.
Tekne de iyiymiş. Aa. Volkan hocam öğretmen maaşınızı da şöyle bir şey alın da bir girek.
Öğretmen maaşı değil, asgari ücret diyeceksin.
Askeri ücret. O kadar da değildir be.
Hala inanamıyor öğrenciler ya.
Ben inanmıyorum harbiden.
Chopper's landing on the building. Other side of the river.
O ne lan, o ses ne?
Artık gidelim, artık gidelim, artık gidelim.
Az önce farklı bir yerden geçmedik, geçmedik mi sanki?
Evet.
Yetmedi koç.
Konuşamadım. Gitmedik. İçimdeki Bayburtlu dışarı çıkıyor.
Jagger Jagger.
Ay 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 aşağı in, aşağı in, aşağı in.
Aa tavuk. Turet var.
Taret var, düşman taret var, çıkmayın. Öyle hataya kapılmayın. Tamam hallettim.
Nereye gittiniz daha?
Gir önüme gir ya.
Hocam gelin şuradaki roket atarı alın.
Var bende.
Ne?
E hadi çık.
Oha oha canıma bak.
Hocam şu aşağıdaki arkadaşı öldürmek lazım gibi.
Burada breach var.
Look, right here.
Ben istiyorum.
Eyes open for a lurker.
Şu breach'i olan yok mu ya?
Ne?
Lan kim vuruyor?
Taret taret.
Bütün, <laughs> bütün tareti tankladı adam ya. <laughs> Taret sırf sana çalıştı ya.
O abi bir şey getiriyor ya, eyvallah.
<coughs>
Atlıyorum lan yeter ya.
Bir şey geliyor.
Vallahi yeter ya.
They're making a lot of noise. Could get ugly.
Ay bomba.
Elinden mi kaydı?
Evet. Ay arabadan patladı.
Mermim yok ha.
Hocam kimse de yok.
Bende var.
Hocam şimdi ooo.
Farklı yoldan getirdim bu sefer. Arkadaşlar siz buraya gelemezsiniz. Kusura bakmayın. Biter misiniz? Efendim biter misiniz? Aha.
Got eyes on a lurker.
Şuradan da bir mermi alalım. Ha bir dakika. Önce silah.
Şuradan bir silah değiştirseniz hocam.
Battle rifle alalım. Ha.
Le, A K'yi niye bıraktın? Alalım A K'yi.
Burada assault rifle var. Combat shotgun var.
Güneşi görmek ister misin?
Evet arkadaşlar. Beraber devam ediyoruz.
Bir, bir sakin bir bekleyin. Bir, bir dakika dur gitme. Şu kapının önüne bir gelin.
Hocam bakın burada bir tane daha silah var.
Allah rızası için şu kapının önüne gelir misiniz? Rica ediyorum.
Hangi kapı hocam?
Bu interact yazan kapının önüne bir gelin abi.
Gelin.
Herkes şu sarıyı alsın. Bekle. Hepsi dolsun. Uzun da sürüyor bu bayağı. Yani yüzde elli boost var bende. Tamam şimdi gidip ölebilirsiniz rahatlıkla. Buyurun.
Ne oldu, cennete mi gideceğiz şimdi bunu içtik diye?
Aynen öyle.
Kafamız güzel oluyor galiba hocam. Hocam bence aşağı dokunmayalım.
Hocam.
Do Allah.
Aşağı dokunmama gibi bir şey söz konusu değil bence.
Medkit var burada.
Ben alırım.
İşaretledim ama geride kaldı.
Aşağıya dokunmayalım dedin. Aşağısı bize dokundu.
Öyle mi?
Evet.
Çok dokunmuyordur be hocam.
Lan lan lan.
Aa bomba. Allah kahretsin ya.
Ben burada dursam ne olur? Kim ne diyebilir?
Keşke sesini çıkarmaya.
Kim metleyecek beni? Üçünüzde de medkit var.
Ay.
Arkanızda ben kolluyorum. Hadi bakalım arkadan gelen olursa diye.
Ya bir gel bir gel. Şu oyunlarda bir arkada durma.
Ay, hemen arkanızdayım zaten. Oğlum üç kişi yan yana sıkıyorsunuz. Ben nereye gireceğim de sıkacağım zaten. Bak arkanızdan geliyorlar şu anda. Infector geldi.
Reload!
Siz ne değişik değişik sesler çıkartıyorsunuz. Ha. Hocam bence devam etmemiz lazım.
Evet bence de soldan soldan beni follow me. Beni follow me.
Beni beni Bihter'ini.
La kas.
Yok Allah sizi alsın.
Kimse de bana can basmasın, tamam mı?
Ah at.
Atın.
Allah Allah, kalkar kalkmaz jagger geçiriyorum ben ya. Hiç dediği yere koştum ben arkadaşlar.
Adaş.
Hocam hayatımızı kurtarabilecek bir şey buldum. Koruyun beni.
Bağa gelin bağa.
Burak hocam gel. Dur dur dur. Dur gazın içinde.
Hocam kim saldı ya?
Uh. Uy.
İ- İlk koklayandır kardeşim.
<laughs>
Uy. Oh, neymiş?
Ne bunlar?
Secondary. Gerek yok. Lan on iki mermim kalmış ya.
R aç diyor burada, R aç. Burak hocam gel.
Kim medkit basacak bize?
Ben basacağım, gel.
Takımımızda iki tane.
Bir dur.
<laughs>
Basamadın mı?
Ne oldu?
Gel. <laughs> Gel.
Ne oldu?
Kendine bastı.
Kendime mi bastım?
Var mı betim?
Sana basıyorum zannettim, yok. Steam var ama dur ya.
Hocam gelmeyin.
Tamam. Volkan iyileştiriyor.
Hocam.
Geliyorlar dedi.
Ne oldu?
Üç tane Allah tamam.
Güzel.
At.
Evet.
At geldi.
Öldü.
<laughs> Juggernaut hariç her şey oldu.
Biz de LOL girelim Baran.
İndirmedim ama indiririm şimdi.
Sen indirirken ben de yemek yerim.
Aha mermi.
Ne var orada?
Steam'de var.
Bir şey yok.
Şuraya atıyorum.
La ben beni almadın beni. Bak kaçırdım gene.
Beni almadı. Beni almadı.
Var var orada var. Gazın babası var ya orada.
Ee, Bull-up rifle.
Zombiler geliyor.
<laughs> Öldü. Neden öldü ya?
Something you should see here.
Pardon YouTube.
Aha, ototaret gördüm.
Look. Right here.
Call the elevator.
Çok fazla Steam var.
Hocam
Dikkat.
An
dikkat edin. Hocam dikkat edin, kapıyı patlatacağım. Hocam dikkat edin. Kaçın oradan, kaçın.
Lan.
Ototaret.
Gaz gaz attım, gaz attım, gaz attım. Gazın içinde durun.
Ah. Gaz. Aha ne Ya bunu sen al.
There's enough for everybody.
Neyi?
Hı, ben şuraya şey koyuyorum. Bandaj koyuyorum yere, gelin.
Medkit.
Aa da işaretledim.
Bir de sen al.
Something you should see here.
Ben öleceğim.
Alalım beleş.
I'm good.
Ne çıktı?
Look.
Ben göremedim.
Right here.
Bandaj kullan gel tamam.
Hocam bir dakika. Allah.
Biraz ben hallettim herhalde.
Vallahi hocam
Şu bir hiç dediği yere gidelim ufaktan ya.
çıkmak lazım gibi ya. As asansör çağırıyorum.
Bandajı
Elevator çağırıyorum.
Dur dur çağırma la be, dur amına.
kullandın mı sen?
Efendim?
Ne?
Bir dur bir geleydik.
Anlamadım.
Ha, iyi bari asansör çağırınca ses mes yapmamış.
Hocam elevator geldi. Elevatör geldi hocam. Elevatör.
Senin İngilizce öğretmenine tüküreyim.
Hocam.
I said we're gonna wait. Now get together.
Peki.
Volkan hocam. <laughs>
Slow and silent.
Asansörde de yapmayın şunu ya.
Ya her yer koktu ya.
Evet, evet.
Tuşa basmamışsınız.
YouTube'da biri var mı? Ben bir şey anlatayım ona göre.
YouTube'dayız.
Selamun aleyküm.
Evet tamam.
YouTube'dayız komple.
Ya normal insanmış lan onlar.
Ana bun, bunlara bomba atsak ne oluyor?
Yaşıyorlar.
Hmm.
Canları doluyor.
Aha.
Prepare defenses.
Evet arkadaşlar hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Basit hocam burası. Biz burayı iki kişi geçtik. Artı dört bot.
Biz hard'da oynuyoruz yalnız şu an.
Evet tamam.
Nereden gelirler buraya? Buradan gelirler gibime geliyor.
Auto turret is set.
Şöyle koyuyorum.
Yani bir defans kit.
Hocam camlara dikkat edelim.
Auto turret got.
Üst katlardakileri efendime söyleyeyim. Sol tarafta burada çıkacak yerlere dikkat edelim.
Bir şey diyeceğim, bu flare gun ne işe yarıyor?
Burada bir tane var.
Hatırlamıyorum hiç.
Ee, mermi var mı buralarda bir yerde?
Aa, ateş ediyor. Şey patlıyor.
Special S M G mi olsa? Ama benim silah da çok güzel ya.
Ee, beyefendi susar mısınız?
Aha aha şey var. At.
At.
At. At öldüreyim mi?
I'm reloading.
Siz alırsınız gerçi.
At öldü. Ben hiç defans göremedim ya.
Come on, bitches!
R P G Launcher burada dursun.
Ben şunu geri alacağım.
Ben hiç defans kit bulamadım ya.
Aa, buradaymış defense kitler.
Orada mıymış?
İki tane.
Defense mi? Defense.
İki tane var burada.
Found the defense kit.
Şu Begin Battle'a gelin. Sis atacağım.
Bekle bekle dur. Defans kitleri bir kuralım. Ne, neymiş bu? Electric.
Auto turret is scanning.
Aa, Electric. Güzel.
Nereye kuralım? Aşağıda bir tane bir yer var. İşte.
Bu neymiş? Burada da bir şeyler var.
Bence geç, geçemeyeceğiz gibi bir his var içimde ya.
Fortifications
Otomatik turret, turret. Bastınız mı?
Hadi hadi. Yo yo süre doldu.
Yanlışlıkla bastım.
Ya adam basmış işte.
Hayır lan süre doldu. üç iki bir dedi.
Aa! Hocam bağırıyorlar, bağırıyorlar.
Yukarı çıkın.
is set.
Nerede?
Aa flare gun.
Flare gun'ı aa şeye atacakmışız.
Ben neyim?
Swarm'un içine atın.
Lan!
Havan saldırısı. Artillery strike herhalde olacak.
Hocam atıyorsunuz mu atmıyorsunuz?
Attım attım.
Hocam
Oy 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 oy.
Ananı avradını.
ben benim üstüme attın ya. Burak hocam.
Ananı avradını.
Bull geldi. Şurada.
Tamam o yine dışarı ölecek.
At geldi.
Ölme.
Ee, Screamer. Aga sen neredesin Screamer?
Come on, bitches.
İçeride ben oraya gittim ya. Orası tamam.
Screamer.
Bir tane daha at var.
Lan. Bir tane şuraya, bir tane şuraya.
Kaan Bey rahat mı burası?
Ay. Ay.
Bir tane de at.
Ata yetecek şarjörüm kaldı.
Nereden geliyorlar?
Asker bey sıkarsak sevinirim.
Restore the power. Electric grid. Nereden restore'luyoruz?
Kaan halleder o işi.
Ben hallederim.
Buradaki stimleri kim aldı ya?
Ay! Hocam!
At geliyor.
Kaan halledemedi o işi, ben gidiyorum.
İki tane var içeride. Bir tanesi gaz var, bir tane at var.
Gazı öldürdüm.
Amma ooo iki tane. At niye ölmedi ya?
Koru diyor.
Hayır. İnsanlardan uzak durun. Hepimiz aynı.
Steam yok, Steam yok abi. Steam bulursanız acil.
Evet arkadaşlar, selamun aleyküm.
Aha burada loot var. Gelin üst katta, üst kata çıkın.
Hocam tamam.
Ee, iki, iki yerdeyiz şu an.
Aşağıyı
Come on, bitches!
aşağıda hocam ya.
İnteract diyor. Yapıştır.
Ay zıpla.
Açtım.
Electric grid reset.
Tamamdır.
Şunu da al. Şunu.
Over here.
Hocam benim üstümde bozuka var galiba. Onu R P G'ye alın.
Gelin gaz attım gelin.
Something you should see here.
Al al al.
Eyvallah kardeş.
R P G'yi alın.
R P G'yi alayım ya. İki tane sıkıyorum ama. Yukarı çıkacağız herhalde.
Tamam, elektrik vardı.
En üst katta şey var. Steam vardı. Onu da alayım ben.
This'll work.
Çok Battle Rifle oynadık. Biraz da Assault Carbine oynayalım ya.
Look, right here.
Aha. Elektrik kiti verdi sağa sola.
At var. Geliyor.
Dışarı çıkmanız lazım artık.
İki tane at var peşimde şu an. Burak hocam geliyor.
S M G gelmiş.
Reload!
Aman efendim, aman aman.
Kayboldum lan hastanede.
Artık ya. Ya artık öl ya. Aa.
Nereye reach, nereye interact? Ha, aşağı kata ineceğim. Tamam.
Allah Allah. Interact diyor. Yakınım ben. Allah belanı versin. Allah'tan otomatik kalkmam var. Sorun açtım. Ee, bastık mı oradaki tuşa? Bastık. Eliminate. Lan nereden çıktı eliminate?
Eliminate.
Eliminate. Tamam, use the flare diyor. O iş bende. Burası arkadaşlar, sıkın. Evet.
What took you so long?
Lan elektriği buraya kuracak.
Keep coming. Gotta get meds. All coming in!
İnsanları koruyor. Arkadan Jugger geldi. Dikkat edin. Öldüm falan. Ben nereye geldim?
Reloading!
O zaman alın lan.
Bu Eliminate diyeni vurmamız lazım.
Nasıl eğiliyor
Illumi
Protect your, protect your.
kalkıyor?
Illuminati üyesiymiş.
Nerede bunlar? Nerede bunlar?
Throwing a frag!
Mediklerinizi kullanın, sonra pişman olmayın.
Come on, bitches!
It's a bull.
Ayı.
Come on, bitches.
Şu Screamer'ı bir öldürün he. Tamam tamam ben desin. Allah kahretsin, yanlış yere attık flare'ı.
Gaz attım. Gelin son. Son gazım.
Okey. Eliminate diyen yere gideceğiz ve bizim flare'ımızı çok saçma bir yere attım.
Gazın ucundan faydalanabildik yine.
Her şey benim yüzümden.
Oğlum dalga mı geçiyorsunuz? Şuna bak ya. Get the evac diyor. Assemble, assemble, bitti bitti.
Kaç. Kaç. Kaç, çok korkuyorum. Herkes gelebilir mi? Oy, yoruldum ya.
Oy YouTube.
Bir baba.
I am good with that. Let them have New York.
Abone ol, like at, yorum yap. City Healthcare Organization. Tabii efendim. Biz New York'tan kaçar.
New York bu kadar. New York yeter. Evet.
Ama bir şey söyleyeyim mi?
Görüşürüz.
Güzeldi ya.
Efendim.
Şe- şehri falan güzel yapmışlar yani.
Güzel güzel.
Ben beğendim yani.
Fena değil. Evet, görüşürüz YouTube.
Grafiklerin bu kadar.
Görüşürüz YouTube.
Görüşürüz, görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.
Bye bye.